Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Lego Fortnite oynuyoruz. Ve yanımda Eymen var. Ama onun sesi gelmiyor. Video çıkmıyor. Bu şimdi bir seri olacak. Ben yapabildiğim kadar Eymen'in söylediklerini size aktarmaya çalışacağım. Şimdi Eymen bundan savaş balığından ölümsüzlük totemini aldın değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere sol üstte bir kuru kafa var. Ve o kuru kafa bize bu modu hardcore yapmamızı sağlıyor. Ama onu hardcore yapmayan şey bu. Allah. Bir dakika. Ölmemem lazım. Ölmeden şunu takabilsem bana yeterli. Ah, tamam. Şimdi biliyorsunuz yeni güncelleme geldi. Ve bayağı şey değişti. Şimdi hemen sence nereye kurulalım? Bak gel. Bir sana şunu göstereceğim. Aa, bir dakika, Tontiş'in abisi var burada. Biliyorum. Aynen tam orada. Arkadaşlar size göstermedik. Tam buradan çıkacak şimdi. Ağzından oradan çıkmazsa. Abo. Evet. Şimdi ilk yemeklerini al bakalım. Eymen sen de at. At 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 at. At Eymen at.
Şeyler
At, alma hiç. At at at. Bak şimdi bize güzel şeyler verecek inşallah.
çok iyi şeyler verecek.
Hapşu. Ya o kadar da güzel şeyler vermedim be.
Bak bunu bak.
Güzel güzel neyse.
Oo. Babi.
Abi dur.
Yemek kalmadı bende. Şöyle buradan da meşalelerimizi alalım. Evet. Şimdi Eymen yanıma gel. Gel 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 gel. Hop. Buradan düşsem ölürüm. Hayır. Evet. Böyle yapsak daha iyi. Orada zaman kaybettik. Gel. Sen arkamdan gelirsin. Uuu, kurt ölmüş burada. Güzel. Merhaba taş kafa. Eymen. Ölmeyeceğiz bak. Gel şimdi. Oh. Lan. Gel la buraya, gel gel. Bakalım bize 9 tane ne diyecek. O ayıya karışma, tamam mı? Ayı seni öldürür. Aa. Yo, koca olandan kat kat güçsüz. Ne? Evet. Ne sandın? Evet. Baştan böyle olduysa. Aha. Şöyle geldik Eymen. Kaç tane ne istiyor? Ne oldu şu an? Eymen bir şeyler oluyor. Eymen ne oldu? Ne oluyor? Ne oldu? Oh!
Ha, onu mu verdiniz? Mağara açtı o. Kapalı bir tane mağara var.
Bir dakika. Bu örümcekler bizi öldürür ki. Kaç. Eymen kaç. Yardır.
Domates adamlar var, buraya gelme. Uf, efsanesin. Al. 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 Tamam. Gel Eymen. Tek tek öldürürüz diyeceğim de. Tamam Eymen şu ana. Eymen. Tamam, bunlarla savaşmayak. Yapamıyor şu an. Hemen base'i kurmamız lazım Eymen. Hemen base'i kurmamız lazım. Çünkü sen... Evet, baştan savma yapıyoruz biz. Odun topla sen, tamam mı? Ben de taş topluyorum. Oo, bayağı bir taş var burada. Ya bir tane daha yer buldum ki ben. Hatta efsane bir yer. Yanıma gel. Padişah oldum. Aa, Tontiş. Kutu mu? Efendim. Abisinin yanında seviniyor bu. Evet. Gel bak orada. Gel. Hemen uyumamız lazım.
Seviniyor. Sonra bitiyor. O kadar çok da yapmıyor bir şey. Bak şimdi abisi sevinecek ilk önce. Üstünden in. Tontiş. Bak. Heh. Çok tatlılar. Hemen ben gidiyorum. Sen o meşaleyi al. Gel. Tamam mı? Gel Eymen o zaman. Eymen. Hadi. Gel bir gel. Onları al sen. <laughs> Ben de sana üstüne bineyim. Ama bayağı fırlatıyor. Eymen gel şimdi. Kıramıyorum ki. Oha. Gel. Ne oldu? Neden? Kaç o zaman. Bekle geliyorum. Hayır kaç. Yukarı doğru kaç. Gel. Gel onun yanına gitme. Yukarı çık. Oğlum. Aşağı in sen. Eymen aşağı in. Şuraya doğru gel.
Hayır, öleceğim. Tamam. Tontiş'i burada bırakalım. Buradayız. Eymen nereye gidiyorum? Buradaydık. Eymen. Bekle. Tontiş'ten uzak dur. Sinirlenecek. <laughs> Sinirlenmedi neyse. Tontiş o kadar da şu an şey değil. Gel Eymen. Yanıma gel. Bir daha buluruz ki biz bunu. Çünkü arkamızdan İskelet Bey abi geliyor. Gel gel gel. Eymen gel. Ölme. Gel. Can olur. Can olur. Heh. Gel şimdi gel. Eymen gel. Bak. Yatak yap uyuyalım. Gel bir uyuyalım. Merak etme Eymen daha. Şurayı şöyle yapayım ben de. Odun. Bekle. Ah uyan. Tamam. Tamam gel şimdi. Tontiş hala bu. <laughs> Eymen onun peşinden gitme. Öleceksin işte. Öleceksin. Böyle diyorsun öleceksin. Birbirimizden ayrılmayalım diyorum.
Ya Allah'ım, onların peşinden sonra gideriz. Öleceksin. Gel. Gel şimdi. Gel Eymen. Al. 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 Hop bismillah. Kaşif çiftlik evi. İşte bu. Arkadaşlar bu bölümden de bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.